Seher,
Buyurun Görkem Hanım.
diyelim ki birine kendini affettirmek istiyorsun.
Hı hı.
Paranla da çözemiyorsun.
Hı hı.
Ne yaparsın?
Hmm. Onu önemsediğimi gösterecek şeyler yaparım mesela.
Paranla çözemiyorsun işte.
Tamam, bunun için paraya gerek yok ki Görkem Hanım. Onu önemsediğinizi, değer verdiğinizi başka türlü de gösterebilirsiniz.
Nasıl?
Yani şöyle, onun için uğraştığınızı ve emek verdiğinizi gösterin. Fatih Bey için mi soruyorsunuz?
Sen al bunları Seher'cim, çıkabilirsin.
Tamam. Kızacak diye ödüm koptu vallahi.
Oo Seher Hanım. Hayırdır bunlar ne?
Görkem Hanım giymediklerini bana verdi.
He. E bunlar olmaz ki sana.
Hı.
Yani hem nerede giyineceğim bunları?
Giymeyeceğim ki, okutacağım.
Nasıl yani?
Bunlar internette ne kadar para edersen biliyor musun?
He.
Hmm.
Ya bir ara biz de Nilay'la denedik ama olmadı.
Yani Leon'un kıyafetlerini kim ne yapsın ya?
Nesi varmış benim yeğenimin kıyafetlerinin?
Yani Görkem Hanım şık, zarif. Hı?
Bizimki ne?
Yani <laughs> şöyle birazcık battal boy. E şimdi doğruya doğru yani. Hani. Ha? Hı?
Hasbinallah. En azından bizimki akıllı. kırk altılık değil. İlahi anne ya.
Kolay gelsin.
Gel kızım.
Size yardım edeyim mi?
Görkem Hanım siz zahmet etmeyin.
Yok canım. Ne zahmeti, maksat beraber olmak.
Yok kızım, gerek yok. Sen hiç zahmet etme. Zaten hamilesin şimdi, miden falan bulanır.
Peki ben burada böyle izleyeyim sizi o zaman. Bu arada Seher'e ev işlerine size yardım etmesi için izin verdim.
Ay çok sağ ol ya.
Yani sadece benim değil, evin de yardımcısı artık.
Tabii tabii. Görkem Hanım bir dediklerini iki etme dedi, tembih etti. Anne,
Ne oldu?
Hani sana bir şey diyeceğim. Görkem var ya, bizim resimlerimizi çekiyor.
Resimlerimizi mi çekiyor?
Vallahi de billahi da Zülker görmüş söyledi. Mutfakta oturmuş gizlice bizi çekiyor.
Niye ki?
Ne bileyim sapık filan herhalde.
Tövbe estağfurullah. Zülker! Zülker oğlum bir bak bakayım.
Yettim annem. Ne oldu?
Gel. Nilay bir şeyler söylüyor. Görkem bizi mi çekiyormuş neymiş?
Anne aşk olsun bana inanmıyorsun da Zülker'e mi soruyorsun?
Yok kızım ondan değil. Belki Zülker başka bir şey görmüştür.
Annem yani mutfakta oturuyorken böyle sanki telefonuyla bir şeyle uğraşıyormuş gibi yapıp gizli gizli sizi çekti.
Ay acaba bizi internette mi yayınlayacak?
Eline ne geçecek?
Büyü yapacak olmasın.
Yok artık.
Ay, bismillah bismillah.
Yani benim aklıma bir şey geliyor da.
Ne?
Anne şimdi bu sizin fotoğraflarınızı çekti ya. Bezden bebeklerinizi yapıp üstüne resimlerinizi yapıştırıp sabah akşam şişleyip durmasın annem.
Ay Allah'ım sen koru, olur mu öyle şey ya?
Ay anne ne yapacağız peki?
Durun durun canım, belki başka bir şeydendir. Öyle hemen büyütmeyelim mevzuyu. Kıza da bir şey belli etmeyin, söylemeyin de iyice üstümüze salmayalım.
Evler Irak, Allah'ım sen koru bizi ya Rab.
Ay okuyup üfleyelim de büyüsü tutmasın bari.
Ay Nilay.
Anne niye o zaman resimlerimizi çekiyor? Zülker haklı burada.
İyi tamam hadi okuyalım. Okuyalım. Ay, Allah'ım düştüğümüz hallere bak.